Çocuklar, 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 hadi uyanın. Akşam misafirliğe gideceğiz. Hadi uyanın da kahvaltı yapalım. Of. Ya of. Tamam babacığım ya, kalkıyoruz. Baba, niye bizi hizmetçinizmiş gibi, sen padişahmışsın gibi bir uyandırıyorsun? Hı? Tövbe. Tövbe estağfurullah evlatlarım. Yap. Ben sizi hiç hizmetçi olarak çalıştırır mıyım? Yok mu bize hep sen çocuklar hadi uyanın diye kaldırıyorsun yani sabahın erken saatlerinde hem de. Neyse hadi bir elinizi yüzünüzü yıkayın da kahvaltı yapalım. Peki babacığım. Çocuklar ellerini yüzlerini yıkarlar ve kahvaltı yaparlar. Ali, bugün ne oynayalım sence? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum Zeynep. Bence saklambaç oynayalım. Evet, bu çok güzel fikir. Saklambaç oynayalım. O zaman ben yumayım, sen saklan, olur mu? Olur. Tamam, ben yumuyorum. Hop. Tamam, yumuyorum ben. Yumdum, saymaya başlıyorum. Hadi git saklan. Tam saklanayım. Tamam. Şuraya saklanayım. Burada Ali hayatta beni bulamaz. Aradan 2 yıl geçer, ondan sonra beni bulur. Ama çok gözüküyorum. Biraz geri gideyim. Oh. Ah, tamam. Tamamdır. Böyle iyi.
Ali'nin sayması biter her ve hep Zeynep'i aramaya başlar. Evet Zeynepciğim, neredesin acaba? Şu yan taraftaki odaya gideyim bakalım. Neredesin sen? Neredesin? Salona gideyim bakalım. Belki salonda bir yerde saklanıyordur. Salona geldim. Şurada sanki biri var gibi. Hı? Ha, buldum seni Zeynep. Of ya. Hayatta bulamayacağını sanmıştım beni burada. Hadi ben sobelemeye gidiyorum. Hadi bana eyvallah. Sobe, sobe, sobe. Sobe, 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 sobe. Ya of ya öf. Nasıl sobeleyemedim? Akşam olur. Hadi çocuklar hadi. Hazırlandıysanız eğer hadi arabaya binmeye başlayalım. Geldim geldim. Ben Zeynep'ten önce hazırlandım. Zeynep hazırlanır. Ben hazırlandım. Hadi yavaş yavaş gidelim o zaman. Arabaya binerler. Sonunda varırlar ve eve girerler. Tak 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 tak. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uy yavrularım benim. Büyümüşsünüz. En son sizi gördüğümde küçücüktünüz. Gelin sizi bir öpeyim. Gelin gelin. Gelin gelin. Anneanneciğim. Ay yavrularım benim, kuzularım. Nasıl da özlemişim sizi. Hadi bakalım. Oo. Oo oğlum. Oğlum, kızım, hoş geldiniz. Görmeyeli uzun zaman olmuştu. Vallahi hoş bulduk anne ya. Vallahi. Ay, sizi nasıl da özlemiştik yavrularım ya. Yavrularım. Gel kızım gel, sana da sarılayım. Görmeyeli uzun zaman oldu gerçekten. Yani anneciğim.
Oh! Ah, kimleri görüyorum? Hoş geldiniz çocuklar. Dede, dede seni çok özledim. Biliyorum ben çok özlediğinizi. Ankara'dan döndüm. Yol zordu. Neyse. Hadi biz yavaş yavaş oturalım. Kızım sen bize bir çay yap da içelim ya. Tamam babacığım. Onlar sohbet ederlerken Ali ve Zeynep. İşte bu. Burada Zeynep beni hayatta bulamaz. Biraz daha ileri gideyim de görünmeyeyim. Arkadaşlar anlamayanlar için saklambaç oynuyoruz. Zeynep şu an beni arıyor. Hadi bakalım beni bulabilecek mi? Ali neredesin bakalım? Ali. Ali. <coughs> Arkadaşlar <laughs> çaktırmayın arkadaşlar. Ali'yi görmüyormuş gibi yapıyorum ki. Zaman kaybetmeyin. Birazdan gideceğiz zaten biz. Kaybetmemeye düşünüyorum. Neyse hemen Ali'ye doğru koşayım. Ali'yi görüyorum zaten. Ali seni gördüm. Ya daha yeni görmüş gibi yapıyorum. Çaktırmayın arkadaşlar. Daha yeni görmüş gibi yapıyorum. Yakaladım seni Ali. Gördüm seni. Ali yakaladım seni. Gördüm. Şimdi sobeleyeceğim seni. Hemen koşayım. Koşayım koşayım. Çabuk çabuk çabuk. Geliyorum. Sobeleyeceğim seni. Hop sobe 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 sobe. Of ya of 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 of. Nasıl kaybettim ya of. Gitme vakti gelir. Çocuklar hadi gitme vakti geldi. Gidiyoruz. Ya ama biz Ali ile ben Ali ile saklambaç oynuyordum. Evet en heyecanlı yerindeydik. Olsun olsun hadi gidelim gidelim. Of tamam.
Yavrularım benim öz. Size. Yavrularım benim. Arkadaşlar pardon, kaydı durdurmayı unutmuşum ya. Neyse arkadaşlar. Neyse video bitmek üzere zaten, devam ediyoruz. Yavrularım benim, özleyeceğiz sizi. Özellikle çocuklarınızı. Hadi yine bekleriz. Görüşürüz. Görüşürüz.